Merhaba değerli arkadaşlar, Zuraf Encu ben. Sizlere sağlıkla ilgili tavsiyelerde bulunmaya devam edeceğim Allah'ın izniyle, elimden geldiğince, dilim döndüğünce. Değerli kardeşlerim, evde doğal olarak ne yapabiliriz? Size vereceğim tavsiyeler hepsi tecrübe edilmiş bilgilerdir. Sizler için okuduk ve araştırdık, denedik ve faydasını da bulduk ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, kırmızı pancar. Kırmızı pancar suyunu çıkarıyoruz. Bir de havuç suyunu çıkarıyoruz. Yarım su bardağı havuç suyu, yarım su bardağı kırmızı pancar. İçine yarım limon sıkıyoruz ve içiyoruz. Sabah akşam birer kere aç veya tok karnına içiyoruz. yirmi bir gün ile bir ay arasında bunu yapıyoruz. Allah'ın izniyle demir eksikliğimiz giderilecektir. Bu arada kuru incir bol bol tüketebilirsiniz. Ispanak bol bol tüketebilirsiniz. Kivi, brokoli, kuru erik, bunları tüketirseniz Allah'ın izniyle kısa sürede demir eksikliğiniz bitecektir, tamamlanacaktır. Değerli kardeşlerim, bu videolarımın devamı için, daha çok kişinin faydalanması için videolarıma güzel yorumlar atın. Beğenin ve arkadaşlarınızla, akrabalarınızla paylaşın. Rabbim hepinize sağlıklı, huzurlu, mutluluk, barış dolu günler versin. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.